Arkadaşlar az önce yer kaplamıştı. Ama neyse biz videomuza devam edelim. Yatakları yerleştirmiştim. Bakın şöyle yaptım ben. Yataklar hazır. Kanepe hazır. Masa. Masa hazır. Bilgisayar hazır. Ve bakın ne hazır? Tabii ki dünya. Eşyalar. Ördek. Mikrofon. Bardak ve ayna. Tamamdır. Şimdi oyuna başlayabiliriz. Şunları bir yapayım. Tamam, şimdi oyun başlı. Başladı. Vah kızlar vah. Hala gelmediniz. Ne zaman gelecek bu kızlar? Kızlar. Hadi bahçeden gelin. Tamam anne. Tamam anne. Tamam. Ay. Şimdi uyku vakti çocuklar. Of be. Hiç uyku vaktini sevmiyorum ki ben. Ama kızım yatmam lazım. Ay, tamam. Ördeğimi yanıma alıp yatayım bari. Yarın da zaten önemli bir gün değil. Önemli bir gün. Niyeymiş? Şaka kızım şaka. Ben de yatayım. Mikrofon oyuncağımı alıp ya koyalım. Koyamadım. Oo. Koyayım şimdi. Mikrofon oyuncağım. Ben de öyle konuşuyorum ama mikrofon oyuncak diye bir şey yok. Sen sadece onun mikrofon oyuncak adını verdin abla. <sighs> Tamam tamam. Ben de yatayım. Ben de yapayım ben. Ertesi sabah. Evet çocuklar. Ne yaptınız? İyi misiniz? İyiyiz anne. Yemekleri yediğimize göre artık siz oynayın çocuklar diyecektim.
Yani çocuklar anladınız ama. Kızım kızım sen anne taklidi yapıyorsun. Evet anne. Saat geçecekti. Michelle. İşte geldi saati. Bakın. Un da yirmi geçiyor bakın. <gasps> Doğru be. Ne yapalım şimdi? Merhaba arkadaşlar. Yani. Tamam çocuklar. Tamam çocuklar. Anne. Biz ablamla biraz bahçede oynayabilir miyiz? Tabii ki kızım. Hadi yakala beni, yakala yakala. Aa kankalar. Aa kankam. Benim annem yok artık. E, tamam biz de yaşayalım. Yaşasın olur. Ya, size yaşayabilir miyim? Benim kankam. Olur. Annen nerede? Onlar bir sürelik tatile gidecekmiş. Onun için geldim. Kitaplarımı ve yatağım var. Aa, tamam. Sen şurada dur. Yok yok. Ben şurada durayım. Şurada. Ay doğru doğru. Kitap falan lazımdı bana. O yüzden. Ay tamam tamam. Annenler işe çıktıysa sorun yok. Aa kankam. Ay benim de benim de annemler tatile çıktı. Aa abla sen, sen de mi geldin buraya? Evet. Aa tamam. Niye boşuna yaşıyorsunuz? Biz de yaşasınız da. Yaşasın var. Olur. Annemler gelene kadar ama. Evet bence de. Tamam. Senin yatağın var mı? Yok. E balıma söyleyelim. O çabucak alıp gelir. Balım, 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 balım. Efendim, efendim, efendim. Efendim. Efendim ne oldu?
Bana bir yatak alıp gelsene. Evet, tamam. Burada sen bir otur. Yani anneler gelene kadar. Yani şey getirmiş. Kıt. Aa, ne çabucak unutmuşum ben. Burada babam, babanızla biz yatayız. Şöyle yanına çevireyim ben. Çevirdim bile. Siz de şurada yatarsınız. Siz de şurada yatarsınız. Aa, ne fikir. Bana da boşuna uğraştırmayın yani. Ama size ben bir sürpriz getireceğim. Ne sürpriziymiş? Size tabii ki. Tüt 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 tüt. Bir de gitar. Ay, ne fikir yapmışım balım. Evet. Bu sana, bu sana. Şöyle değiştirelim. Ben, ben bunu seveyim. Tamam. Hadi o zaman. Kanka oynayalım mı? Ha? Olur. Ödeğimi de alayım mı? Yok, gerek yok. Annenler gitsin her şeyi. Evet, doğru. Ne güzel oldu değil mi fikirler? Bunu da uğraştırmayalım. Evet. Hadi Amber oynayalım. Tamam Applejack. Fluttershy'da birkaç